Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle yine sizlerleyim. Ee, ünlü oyuncu Burak Deniz'den e, bu sabah ve dün akşam magazin gündemini saran bir haber e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, e, hayranları çok olduğu için ve umarım bu onları daha çok e, sevindirecek diye bu haberi e, mutlu edecek diye getirdim. E, dün akşam Burak Deniz ile aşk yaşıyor e, haberi böyle manşetleri sardı. Bestemsu Özdemir'den evlilik açıklaması geldi. Evet arkadaşlar, İhracatçı Kadınlar Derneği'nin on dokuz Kasım Dünya Kadın Girişimciler Günü kapsamında Şişli'de düzenlendiği seminere ünlü oyuncu Bestemsu Özdemir de katıldı. İnci Taneleri dizisinde e, Semiramis e, ismiyle tanındı ve Burak e, bu haberlerin e, gerçek olup olmadığını henüz e, hesabında paylaşmadı. Dizide e, partneri olan hatta e, Su Burcu ile de e, aşk yaşadığı haberlerde çıkmıştı. E, bu haberi de yine Burak e, doğrulayıp ya yalanlamadı. E, bu haber ise kısa zamanda tüm magazin gündemini sardı. Burak evleniyor. Burak yakında düğünü var. Burak'ın e, sevgilisiyle evlenecek gibi manşetleri sardı. İşte o haberleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. E, umarım Burak'ın bu haberlerden haberi vardır ve e, kendi hesabından haberi doğrular ya yalanlar ya da doğru olmadığını söyler. E, hayranları için e, bu haber e, umarım yeni bir haber olmuş oluyor. E, yeni haberlerimde ve yeni görüntülerimde görüşmek üzere. E, muhteşem haberlerden ve yeni oyuncuların e, muhteşem görüntülerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın.